Ben Kübra. <laughs> Kendimi böyle tanıtma konusunda çok gerilen bir insanımdır. iki bin dokuzdan beri sahnede olsam da bu gerginlik ve heyecan hep devam ediyor. Bende bitmiyor herhalde. Sahnede olmayı çok sevdiğim için. iki bin on dörtten beri burada yaşıyorum. Para işim var ve onun yanında performans sanatçısı olarak aktivitelerde bulunuyorum. iki bin on birden beri aktif queer hayatına girmiş, bebek queerliğimi Pride'ın en canlı olduğu zamanlarda e, yaşamış birisiyim. Depresif olduğum zamanlarda e, bir arkadaşım Berlin'de Lady D I Y Festival diye bir festivalin olduğundan bahsetmişti. Benim de o zamanlar euro iki buçuk galiba. Hani yine yapabilecek bir şeydi, memur ailenin gönderebileceği bir şeydi. Gönderdiler beni ne kadar depresif olduğumu görüp sağ olsunlar. Buraya geldim ve geleceğimi <laughs> gördüm. Berlin'e biraz hani şey oldum, o konuda aşık oldum. Hani etkinlikler, partiler daha sık ve böyle daha yaygın olduğunu görünce hani iki bin on ikide, bundan on bir yıl önce oluyor. Benim bir ufkum açılmıştı. Ondan sonraki yıl ne yaptım ettim? Leipzig'te bir köyde e, staj ayarladım. E, İTÜ'de endüstri ürünleri tasarımı okuyordum. iki bin on üç yazında Leipzig'e geldim. Hafta sonlarında Berlin'e geliyordum. Mitfahrgelegenheit diye bir şey var. İşte böyle araba paylaşımı, e, web sitesi, app'i gibi bir şey. Her hafta sonu atlayıp geliyordum. Bir partide böyle e, birisiyle tanıştım. Aşık olduk. <laughs> Ondan sonra e, geri döndüm. Uzun mesafeli <laughs> ilişkiye başladık. Ondan sonra ben benim de mezuniyetime doğru geliyordu. iki bin on dördün sonuna doğru. Türkiye'de yapacak hiçbir şeyim yoktu. Zaten kalbim kırık genel olarak. Hem şey olarak hala iyileşmemiştim. Çok düşük yerlere gidip hani bir intihar teşebbüsüm vesaire falan olmuştu. Zaten hani böyle Türkiye'de kendime bir e, gelecek göremiyordum. E, bu kendimce ütopik olan yeri gördükten sonra da hani e, ben seninle buraya taşınabilmem için evlenirim. Zaten sevgiliyiz. Evlendim ve buraya geldim. Tiyatro eğitimi aldım. Mahşer Cümbüş evet, diye bir ekiple. Dört yıl bir eğitim, sürekli sahneye çıkma vesaire. Onlarla beraber oyunculuk hayalini de kurmaya başladım.
Hey! Hey! Cabbar abim köye gelmiş.
Su kalkınma şeyi mi yapsak mı burada?
Oyunculuk düşündüğüm zamanlara bakarsak iki bin on dokuz iki bin onda e, queer representation ben çok hatırlamıyorum. L-word internette buldum ve aa varmış ya böyle bir şey olmuştum yani. Oyunculuk hayal e, ediyordum ama bir yandan da hani benim için çok yapabileceğim bir şey değildi bu. Yapabileceğimi hayal edebileceğim bir şey değildi. Berlin'e geldim, ha ben daha hani queerlerin olduğu bir yer. Oyunculuk konusunda girişimler yapmaya çalıştım ama gördüm ki o da burada da öyle değil. Yani hep gittiğim işte kısa filmlerde hep bir weird one out, odd one out olarak kalıyorum. Hep bir gender box'una e, konulmaya çalışıldığım ve ona uyamadığım için düzgün öğreneceğim bir e, alan hiç bulamadım. İlk geldiğimde oyunculuk yapmak istiyordum aslında. Oraya e, odaklanmak istiyordum ama biraz e, yine hayal kırıklığına uğradım. Ondan sonra şehirlere. Sanat hayatıma burada girişim e, göçmen tiyatroları ile, göçmenlerin daha aktif olarak var olabildiği tiyatrolarla oldu. Bir tanesi e, Ballhaus Naunynstraße. Daha gençlerle, daha yeni göçmenlerle, daha queerlerin de var olabildiği bir e, tiyatroydu. Orada projelerde yer aldım. İlk kısa filmimi mesela oradaki bir projenin içinde çektim. İkinci kısa filmimi de orada çektim. Evet, çok güzel. Çekmiyorum <laughs> seni ama çekeyim. Bir saniye, ayar yapmam lazım onun için. Ee, şimdi ben de e, bizim hikayelerimizi anlatabilmek için kendim film yapmam gerektiğine karar verdim. O yüzden <laughs> o yüzden kamerayla olan ilişkimi güçlendirmeye çalışıyorum. Böyle bir e, görsel bir dil bulmaya çalışıyorum. Filmler, kısa filmler çekmek istiyorum. Oyuncu arkadaşlarımızı bekliyorum. Ben oyuncu olmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa bana gelsinler. Ben sırf hani böyle egzersiz olsun diye de hani egzersiz filmleri yapmak istiyorum. O yüzden ne bileyim oyunculuk öğrenmek isteyen insanlar varsa hani tecrübe de aktarabilirim. Berlin'in sağladığı olanaklardan dolayı çeşitli yollara girdim ve benim de hiç beklemediğim bir şekil aldı performans paletim. Burada çok öznel bir e, tecrübe yaşıyor oluyorsun çünkü ilk başta hayallerini süsleyen şeyleri yapabileceğini sandığın bir yer oluyor. Sonra kimliğinle beraber kısıtlamaların var olduğunu görmeye başlıyorsun. Ayrımcılık tecrübe etmeye başlıyorsun vesaire. Sonra Seni kabullendiklerinde bile onun aslında hani senin travmalarını yemek için travmalarını izlemekten aldıkları zevk ya da kendilerini daha beni izledikleri için kendilerini iyi hissediyorlar. Kendileri daha açıklarmış gibi, daha ayrımcılık yapan insanlar işte hani değillermiş gibi. Genel olarak tecrübem bir parçası olmak değil de tolere edilmek üzerinden oldu. Bu yani bu göçmen ortamlarda da oldu. Yani göçmen ortamlara girdiğinde de queer, trans vesaire non-binary olduğunda yine bir şey oluyor böyle insanların seninle nasıl e, konuşacağına ya da sana nasıl davranacağına dair bir e, şaşırıyorlar. Aslında bir e, kutulardan yaftalanmak istemezken yine o kutulara tekrardan konulduğun bir yere geliyorsun. O yüzden bu hani negatif kısmı ama negatif olmayan kısımları da Berlin inanılmaz seçeneklerin olduğu, kültüre ve sanata verilen desteğin inanılmaz büyük olduğu bir şey. Türkiye'den Lubunyalar yıllardır destek ağları oluşturma çabası içinde. Queer Lubun vardı, Lubunya Berlin var şimdi. Diğer e, bürokratik yerlerden ya da psikolojik destek falan almak istenirse Glad var, Les Migras var. Daha kültürel, daha sosyal e, etkinlikler için mesela Bivok Rising var, Casaqua var. Bunlar tabii Türkiye'li değil ama daha göçmen queerlerin destek alabileceği yerler. Casaqua özellikle trans bireyler için sosyal bir oluşum. Bu oluşumların varlığı, ihtiyacımız olduğunda destek alabilmek için var olmaları, var olduklarını bilmek bile güzel. Ulaşabileceğim yerler olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şöyle bir durum var, nasıl çözebilirim, ne yapabilirim dediklerinde yönlendirdiğim yerler genelde buralar oluyor. O yüzden çok önemli var olmaları. Kendiniz hani bulamazsanız Lubunya Berlin'e erişebilirsiniz oradan. Tüm bu yerlerin adresini, iletişimini verirler. Eskiden kostümlerimi Humana'ya gidip en ucuz, hoşuma giden ne varsa onu alarak yapıyordum. Endüstri ürünleri tasarımı okuduğum için kendim yapayım e, isteklerim de vardı. O yüzden bazen telin etrafına bant yapıştırıp da oluşturduğum bir kostümüm var. Mesela bu For Real e, la performans yaparken kullanmıştım onu. Kendim yapmak e, için vaktim yavaş yavaş kalmamaya başladı daha fazla çalışmaya başlayınca. Artık daha böyle yine görece uygun e, şeyler almaya devam ettim. Dışarıda maskülen denilebilecek kıyafetler giydiğim için sahnede benim için feminenlik performansı yaptığım için benim için bu ne demek ve ben nasıl gözükmek istiyorum ve ben kendimi nasıl beğeniyorumu arayarak kostümler e, seçiyorum. Çocukluğumdan beri hani bana hep ne bileyim aa şuran şöyle güzel, buran böyle güzel dendiği için çok uzaklaştırdığım, kendimi çok uzaklaştırdığım yerlerim var bedenimde ve bunların nasıl gözüktüğüyle Ve benim kontrolüm altında seksi vesaire gözükmesi üzerine ne yaptığım barışlar vesaire ve hani kendi kontrolüm altında male gaze ya da hani toplumun gaze'inden değil de kendi isteğim üzerinden bunu kurmak da benim benim için hani çok önemli bir e, tecrübe. Ve yani gittikçe daha da cesurlaşan, topuklu ayakkabı giymekten hiç haz etmemişken topuklu ayakkabı giyeceğim günleri heyecanla beklediğim e, zamanlara geldiğim bir tecrübe oldu. Uzun süredir sahneye çıkmadığım zamanlarda ay sahneye çıksam da topuklu ayakkabı giysem de e, elbise giysem diye bekliyorum. Çünkü dışarıda hani sevmiyorum. Ben sahnede hani seviyorum ve sahne benim benim alanım. Femme olarak exist ettiğim alanım. Taksim'de bir tane berber vardı abi. Zamanında beş liraydı. Abi istediğim şeyi dinleyip, e, saç kesimi dinleyip yapardı her seferinde. Buraya geldiğimde Kottbusser Damm'da bir yer bulmuştum. Diğer yaşadığım evde orada bir tane Arap abi, abiler vardı. Onlar kesiyordu. Buraya geldim, bir yere gittim, kesmeyiz senin saçını falan dediler. Türkçe konuşan bir yerde. Ama en son bir tane buldum şu sokakta. Ben hep erkek berberine gidiyorum zaten. Daha uygun çünkü. Bir de bir tecrübe yani. Gidip orada muhabbet ediyorsun, şey yapıyorsun. Ben birazcık şeydeydim, kış uykusundaydım pandemiyle beraber. Çünkü çok büyük bir değişiklikten geçtim kendim. Başka birisi olarak çıktım ya da yeni birisi olarak çıktım. Bu insan nasıl e, yaratmaya devam edecek, neler yaratmaya devam edecek diye e, içime <laughs> bakarken gördüğüm şeyler artık daha az travma üzerine çalışma, daha çok e, neşeyi e, önceleme üzerine. O yüzden daha böyle bir araştırma sürecinde gibiyim ama e, az buz da olsa hani birkaç e, projede çalıştım. Bir tanesi çizim de yapıyorum. Voicemail diye bir etkinlik var. Asyalı queer e, sanatçıları ön plana çıkaran. E, onların e, yaptığı bir Queer Asya takvimi var. Orada e, doğum günüm olan Ağustos ayında <laughs> benim e, çizimim var. Kudur var. Kurumlarla çalışma konusunda hep ikilemde kalan bir insanım. Çünkü kurumlarla bir iş yapmaya adım attığında iki bin yirmi üçte bu değişti mi bilmiyorum. Ama biliyorum ki şu an sadece alanı ve e, yeri e, vermeye başladılar. Ama benim önceden tecrübem senden beklenilenin hani senin senin kabul edebilmen için senin biraz acından bahsetmen. Evet. Ne zorluklar çektiğini anlatman, hani travma pornosu denilen şey. Evet, ben hani iyileşmek için travmalarımdan, yaşadığım şeylerden bahsetmek istiyorum ama sadece bu değil. Bunun yanında başka şeyler de yapabilmek istiyorum. Ya da hani beni sadece bunun için kabul ettiğinizi bilerek size gelmek istemiyorum. Girdiğim projelerden birisi For Real diye bir um, drag kolektifiydi. Bu kolektifle bir sürü şovlar yapıp işte ne bileyim Vice I D'de videomuz var.
I find my space in For Real. Other than this place, I had no representation.
iki bin on dokuzda How'da The Present Is Not Enough diye bir festivalde, queer, bir queer performans festivali. Orada ilk defa hani projemi e, gönderip bu projeyi yapayım diye kendime görev edindiğim bir şeydi. Artık çıkacağım kabuğumdan, ben de göndereceğim, kendime güveneceğim diye gönderdim ve seçildim. Ee, orada hemen şeylere, seçilenlere bakıp kaç tane Türk var, tek Türk olarak ben mi seçildim, Türkiye'li olsun diye böyle birisini mi soktular benim, o yüzden mi seçtiler diye böyle hani imposter <laughs> sendromlara girip çıkıp girip çıkıp arkadaşlarımın sen e, şey iyi bir sanatçısın, e, senin işlerin önemli <laughs> diye aldığım e, şeylerle, e, desteklerle çıktım. E, gerile gerile neredeyse hayatımdaki en büyük panikleri e, yaşayaraktan çıktım sahneye ve yaptım. E, bu benim How'daki e, performansımın ilk draftı. E, sembolizminin e, arkadaki anlamının e, görselleştirilmiş hali. E, çok e, metodik çalışan bir sanatçıyımdır gördüğünüz üzere. <laughs> Performansı izlerseniz şeyi görebilirsiniz. E, bir ayna var. E, şey olarak e, reflection tool olarak kullandığım. Seyirciye arkamı dönüp e, aynaya bakarak kendi travmalarımı release ettiğim, saldığım bir performans. Çeşitli yerlere, e, şehirlerde performanslar oldu. İşte Amsterdam'da Queer Migrant Film Festival, Göçmen Film Festivali'nde bir performans yaptım. Orada böyle mesela daha az drag ama daha fazla kendi şarkılarımı söylediğim ve şiirlerimi okuduğum bir performanstı ama böyle hayatımda ilk defa böyle aa ben bu işi yapıyorum galiba ya diye hissettiğim şeylerden birisiydi. Rotterdam'da e, Squish diye bir e, oluşum var. Onların e, bir etkinliğinde sahneye çıktım mesela. Schwules Museum'a pandemi zamanı yapılacak bir sergiye yazar olarak davet edildim. Bu da benim ilk yazdığım mesela kısa hikayeydi. E, o da online e, var. E, ismi bilinmeyen, nereden geldiği unutulmuş ya da kaybolmuş objelerden seçimler yapmışlardı. Onlardan birisini seçip onun üzerine kurgu ya da gerçek hikaye yazmamız bekleniyordu. Ben bir tane e, pembe baloncuk silahı seçtim. Kendi e, hayatımda şeyle e, cinsiyet kimliğiyle ilgili yaşadığım çalkalanmalar ve ne bileyim çocukluğumdan beri hani erkek Fatma olarak adlandırılmam vesaire, kendimi queer olarak adlandırmaya başladığımda internalized misogyny örneği olarak hani pembeye uzaklık olarak ortaya çıkmıştı. Hani Berlin'e gelip de böyle drag queen olmaya başladıktan sonra içimde inanılmaz bir hani deconstruction oluşmaya başladı. Kendi kimliğimle ve varoluşumla ve bedenimin hareketi bile yani. Drag queen olmaya başlayarak böyle kalçalarımın edeceği harekete izin vermeye başlayarak, daha feminen var olmaya başlayarak içimde büyük bir hani deconstruction başladı bende. Bu hani ben sembollerle çalışmayı çok seviyorum. Pembe öyle bir sembol benim için.
O yüzden baloncuk silahını aldım ve onun üzerine yarı otobiyografik bir hikaye yazdım. Yine Türkiye'den buraya gelmiş queerlerin organize ettiği queer gazino olsun, bilmem ne olsun çeşitli etkinlikleri sundum. Öyle yani küçük küçük sahnelerde çıkmaya da devam ediyorum. Kendi projem olarak da içimde oluşan <laughs> şeyler var daha. Nasıl çıkacaklarını bilmiyorlar. Eskiden ya bulunduğum kültüre ya da katkı yapacağım alana katkımın hani identity'm olduğunu düşünürdüm, kimliğim olduğunu düşünürdüm. Şu an daha farklı düşünüyorum. Şu an o kimliklerin yanında, o kimliklerle beraber var olmamın ve beni mutlu eden ve bana iyi gelen ve beni iyileştiren şeyleri önceleyerek yaratmak, kimliğimi keşfetmeye devam etmek ve bir insan olarak açılmam ve var olmamın başka insanlara da iyi gelen bir şey olduğunu bu performans yaptığım yıllarda aldığım geri bildirimlerden anlayabiliyorum. Hani ve ben sahnede kendimi iyileştirecek ve bana iyi gelen şeyleri, bana iyi gelen yaratıcı etkinlikleri yaptığım sürece kelebek etkisiyle birbirimize dokunmaya devam etmek benim amacım.
Bir en başa doğru gidiyorum. Çok sevdiğim bir kelimen var. Bebek queer.
Hı hı.
Buraya yeni göç eden veya göç etmeyi düşünen, isteyen bebek queerlere <laughs> veya sanatçılara söyleyebileceğin neler var?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben böyle kendim her zaman geçmişe dönüp kendime dokunabilmemin de mümkün olduğunu düşünüyorum. Fizik kuralları vesaire. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mümkün. İyileşmek mümkün. Kendine iyi bakabilmek mümkün. Kabul edilmek mümkün. Kendini sevebilmek mümkün. Sevilebilmek mümkün. Var olman mümkün. Hepsi mümkün. Hold on. Bir yani küçük bir ışık bulsan bile hani tutunabileceğin ona tutun. İnan gerçekten mümkün. Ben yaşayan örneğim. Ee, sadece hani hayata devam edebilmek, sadece kendini yerde sürüklemek değil, hayattan zevk alarak, etrafındaki insanlarla güzel ilişkilerde bulunarak, yaratıcılığını yaşayarak var olmak mümkün. Berlin'e <laughs> gel demiyorum bunun için ama hani her yer bize bunu verecek yer değil. Ben hani gerçekten hani böyle çıktım <laughs> yani hani. O yüzden evet, çıkmak istiyorsanız çıkın, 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 <laughs> çıkın, çıkın, gelin. Ve burada da birbirine destek olan insanlar, destek ağlarımız oluşmaya başladı. Daha iyi oluşmaya başladı. Öyle gelip hani inanılmaz büyük hayallerle de gelmemek lazım. Hani birazcık gerçekçi gelmek lazım. Çünkü benim hani bahsettiğim hayal kırıkları var. O benim için ilk söylediğim kısım çok önemli. Mümkün arkadaşlar.